Ebu Bekir radıyallahu anh kardeşler. Ben davetinde onun bu kadar öne çıkmasında üç tane temel vasıf görüyorum. üç tane temel özellik görüyorum. Birinci olarak kardeşler, niye Ebu Bekir böyle başarılı olmuş? Birinci olarak sebeplerden biri şudur diye zannediyorum. Ebu Bekir radıyallahu anh rastgele bir davet yapmamış kardeşler. Ebu Bekir radıyallahu anh rastgele bir davet yapmamış. Sokağa çıkıp gelişi güzel bağırmamış. Yani elbette sokak daveti, genel halka yönelik genel davetler, böyle şeyler de olur. Ama Ebu Bekir radıyallahu anh böyle fertleri tek tek seçmiş. Fertleri tek tek seçmişler. Tek tek seçmiş ve ona göre davet yapmışlar. İkinci olarak kardeşler, fertleri tek tek seçtikten sonra onların hoşuna gidecek sözler sarf etmiştir. Onların ortak kabulüyle, kabulüyle kabul edebileceği şeyler zikretmiştir. Mesela kardeşler, Osman radıyallahu anh'a gelmiş, demiş ki ya sen akıllı bir adamsın. Bu kavmimizin kendisine ibadet ettiği putlar da ne oluyor? Yani bunlar konuşmazlar. Bunlar yemezler. Bunlar içmezler. Bize hiçbir faydası yok bunların. Nasıl biz bunlara ibadet ederiz? Biz akıllı insanlarız. Böyle karşı tarafın duygularını celbedecek ve karşı tarafın sorgulayabileceği ibarelerle karşı tarafa davet yapmıştır. İkinci olarak. Üçüncü olarak da kardeşler, Ebu Bekir'i davetinde başarıya götüren en önemli unsurlardan bir tanesi Ebu Bekir'in kendisidir kardeşler. Şahsiyetli, izzetli, konuşmasında yalan söylemeyen, ticaretinde dosdoğru olan, sadık olan, yalan söylemeyen, insanların daha öncesinde de kendisinden razı olmuş olduğu bir kimseydi Ebu Bekir radıyallahu anh. Yani düşünün, size bir adam davet yapıyor, tevhidi anlatıyor, imanı anlatıyor ama kendisi yalancı. Size bir adam davet yapıyor, tevhidi anlatıyor ama kendisinin ticareti bozuk. Veya kendisinin hayatında konuşmuş olduğu şeylerle çelişen bazı hasletler var. Böyle bir insanın daveti nasıl etkili olsun? Kardeşlerimiz Allah için her biri kendi üzerine alsınlar. Anlatıyoruz, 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 olmuyor. Önce bir dön kendine bak. Yani ben anlatıyorum niye olmuyor? Başkaları anlatıyor oluyor. Ben anlatıyorum niye olmuyor? Ya bende bir problem var. Benim hayatımda bir problem var. Ya da daveti götürme usulümde, usulümde bir problem var. Veya insanları doğru bir şekilde seçemiyorum. Allah için kardeşler, önce bir kendinize bakın. Herkes kendi nefsinin problemlerini gereği gibi bilir. Allah için bir bakın kendinize. Allah azze ve celle bizleri, bizleri ıslah etsin. Allah bizleri doğru yola yönlendirsin.